Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Kızılpati. Bugün bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Ve PUBG Mobile bana bayram hediyesi göndermiş. Hep beraber sizinle bu bayram hediyesini göreceğiz şimdi. Ha bu arada Pördijital'e lütfen üye olmayı unutmayın. Aşağıda açıklamalara linki bırakıyorum. Açıklamadaki linkten üye olduğunuz zaman orada bana üye olduğunuz numaralar, referans numaraları düşüyor. Oradan sizlere bir çekilişim olacak. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Gençler, benim 620 UC'm var. Şöyle ki PUBG Mobile bana dedi ki sana bir bayram hediyemiz var dedi. Yeni dedi kutu geldi dedi. Al dedi UC'ni dedi, kullan dedi, kutuyu dedi, aç dedi, yeni yeni dedi kıyafetlerim olsun dedi.
Al dedi çocuklarına dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Ben de teşekkür ettim kendilerine. Hemen o zaman size ufakçıktan bir kutuyu göstereceğim. Benim burada beğendiğim, ben bunu seviyorum. Ramazan sandığı. Bu kıyafeti mavi severim ama şu kıyafeti daha çok beğendim. Kafası olmadan. Sapsarı AKM'siyle. Şu kıyafet hoşuma gitti. Çanta. Benim çanta manyaklığım var biliyorsunuz. Bu da varmış yalnız. Şunu çıkar kafadan. Ha. Bu da zengin kıyafeti. Gözlük. Ama şu setle, şu seti çok isteyebilirim. İnşallah bunlar gelir. Çok hızlı başlamayacağım. Tek tek başlayacağım. 5620 UC'miz var. Tek tek başlayacağım. Güzel bir tırto. İki tırto. Üç tırto. <gasps> Üç tırto değil. Üçüncü de tekli de giderken üçüncü de ilk istediğimiz seti aldık. Ciddi setimizi aldık. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Kış kış kötü şans kış kış. Yallah kötü şans yallah. Çok param da yok. BP'm de çok yok. Git git git. Kış kış kötü kış kış yallah. Söyleyemedim de heyecandan. Tamam, kötü şansı ilk bir yok ettik. Devam ediyoruz. Bunun üzerine bir onlu gider. Bir onlu gider. Gönder gelsin. Oo, yes be! Çantayı da aldık. Hemen aldık çantayı. O zaman çok istediğimiz, istiyoruz dediğimiz 3 tane öğenin ikisini aldık bile. Bir tanesi kaldı. Dur. Ya Royal Pass da yükseliyor. Bu sezon Royal Pass çok kasamadım. Kasmıyorum. Kasacağım inşallah. Bir bu kaldı. Bu da gümüş de var. İkisinden biri. Gümüş daha tatlıyım. Gümüşü gönder bana. Gümüşü kötü şans yok edeceğiz mi? Bir kötü şans yok edelim hemen. Çok hızlı. Çok hızlı bir kötü şans yok edelim. Şunları bir birleştir. Bir tane malzeme açıyoruz. Hemen kötü şans. Git git git. Güzel. Tamam, süreli biliyoruz. Hemen ondan sonra 5 tane klasiğimiz var. Yapıştır. Gönder bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu var bende. Bu 4. Bu da 5. Tamam, UC'yi buraya harcamıyoruz. Kötü şansı da attık. O kaskı bilerek geçtim. Daha önceden çıkmıştı çünkü zaten. Ve biraz tekli gidelim. Hadi bu 1.
Bu iki. Oo! <laughs> Şans yüksek galiba. Gözlüğümüzü de aldık. Şu anda tam bir böyle zengin gibi olmadı mı PUBG kıyafetlerim? Öyle olmadı mı? Bak şimdi. Gözlüğü aldık, çantayı aldık, bu setimizi de aldık. Şu M4'le şu kıyafetlere, silahları bu arada bilerek söylemedim. M4 değil de AK'yi isteyebilirim. Çünkü M4'te biliyorsunuz ki maskaram yeni geldi. Onu kullanırım yani. Şimdi bir onlu daha açsak mı? Çok ufak birazcık daha tekli gideyim ben. Onluya çok güvenemedim. Bu bir. Bu iki. Nerede benim patim ilkim? Bu üç. Bu dört. Bu beş. Yok. Daha bir beşli gitmeyeceğim. Bir beşli daha gitmek istemiyorum. Hadi bir kötü şansı atalım. Ramazan aktivite paketi. Hepsini gönder. Niye? Hepsi süreli. Bunu da bir 4 yapamadık ya. Başka iki tane de indirimli paket varmış. Heh, bunlar da süreli. Başka da yok şu an. Ezdik hepsini. O zaman dönüyoruz tekrardan. Bir onlu gelsin. Ne geldi? Fes geldi. Kasa da geldi. Ay kasa değil, kask kask. Kask yanlış dedim. Kask da geldi. Bunları çok sevinemedim ama olsun. En azından mor item geldi. O zaman biz biraz daha tekli gidelim. Bu bir. Bu iki. Fatimik bir şey yap. Bu üç. 4. 5. Teklideki şansımız bitti galiba. Bunu kuş gibi omzumuza koysak. PUBG'de de kuş var ya, karga. Bir onlu daha gelsin mi? Hadi bir onlu daha alalım. Aha! <laughs> İkincisi çıktı, ne yapayım ikincisini? Ama bu da geldi. Bir gece seti nedir ya? <laughs> Keloğlan kıyafetine benzemiyor mu? Bak onlularda geliyor mu itemlar? Onlarda geliyor mu itemlar? Ama arada bir işte bir şey, kötü şans atmak gerekiyor. Kötü şans atmaya bir şeyim kalmadı. Arkadaşlar videoyu çok çok ufak bölüyorum. Perdigital.com'da biliyorsunuz ki çekilişim var. Bilmeyenler de en azından şimdi öğrenmiş oldunuz. Perdigital.com'a üye olmanız, aşağıdaki linke tıklayarak özellikle bunu söylüyorum. Üye olmanız ve ufak bir alışveriş yapmanız yeterli. Aşağıdaki linkten üye olduğunuz zaman bana profilinizdeki referans numaraları geliyor. Hemen onu da size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi şu üstümde görüyorsunuz şu an. Referans numaraları o aşağıdaki linkten kayıt olursanız bana düşüyor. Ben buradaki çekiliş yap butonunu kullanarak sizlere çekiliş yapacağım. Ufak bir alışveriş yaparsanız, Perdigital sitesinden bir alışveriş yaparsanız şansınız daha da artar. Çünkü alışveriş yapan kullanıcılar ve kayıt olan kullanıcılar ayrı şekilde gösteriliyor. Alışveriş yapan kullanıcıların şanslarına, katılımlarını yani 2-3 kere daha ben dahil edeceğim.
Biraz daha çünkü para harcadıkları için şansları da yükselsin diye. Bakın burada kayıt olan kullanıcı ve alışveriş yapan kullanıcı var. Burada da ayrı bir çekiliş butonumuz var. Ben ikisini birden harmanlayarak yapacağım bunu. Hemen küçük bir bilgiyi de vermek istedim. Çekilişe katılmak için perdijital.com'a üye olmayı unutmayın. Bir onu daha bence arkasına yapıştıralım. Oo, bunlar gelmişti. Bu da teselli ödülü mü? Of. O zaman bir klasikleri açalım mı? İki tane oldu. Bir kötü şans at. Barnas geldi. Kötü şans atmamız lazım. Bende var zaten ama. Hiçbir şey çıkartmaman lazımdı. Şimdi ne yapacağım ben? 2560 2500 yapalım biz. Düz hesap olsun. Sonra da gönder bakayım onluyu. Geldi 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 geldi. Geldi! Altın prenses geldi. Bir tek silahımız kaldı şu an. Oh oh. Altın prenses oldum. Aa, bu da gelmiş tekrardan. <laughs> Neyse bunlar parçaladıkça güzel güzel. Yok mu arkasına hemen hızlıca bir on daha gönder. Beni utandırıyorsun şu an. Beni utandırıyorsun şu an. Bak kendine gel. Bu hediyeyi bana sen gönderdin. O yüzden bana vermen lazım bunları diyeceğim de daha ne versin? <laughs> Bak bu çıktı. Bu çıktı. Kask geldi. Çantayı çıkardık diye hatırlıyorum. Fes geldi. Bir bunlar gelmedi. Bunu istemiyorum zaten. Bunu istiyorum. Bu da çok tatlı duruyor ama yok. M4'ü kullanmam çünkü. Hadi yok mu? Dur biraz tekli mi gitsek? Bir tane tekli gidelim. Bir tane daha gidelim. Kutu geldi. Kutuyu açalım. Hemen kutuyu açalım. Kutu kutu kötü şans. Yallah kötü şans yallah. Kış kış kötü şans kış kış. Yallah kötü şans yallah. Bu tutmuştu geçen sefer. Bir onu daha yapıştırıyorum ben. Ama abartıyorsun. Ama abartıyorsun. 5000 tane bunu ne yapacağım ben? Yok. Bak 760 kaldı. Bundan sonrasında ben tekli giderim. Tekli giderim, mümkünatı yok. Yardıralım ama. Tek tek hepsini yardıralım. Bu nasıl 75 ya? Tek tek gidiyoruz. Bunun omzunu değiştirelim ya. Ama gözlük geldi. Gözlük geldi. Kaç oldu? 3 3. Ne yapacağım? Üçerli set veremiyorum da birine. Hadi bir tane daha. Böyle gidelim. Gönder. Gönder. Artık. Ama yani ne yapacağım? Bu da işe yaradı mıydı? Böyle. Kafamı çok hareket ettiremiyorum şu an.
Gönder gelsin. Artık bir şey ver. Hayır, vermen lazım bir şey artık. Ama böyle olmaz. Bak böyle anlaşamayız. Şey derken hiçbir şey çıkmadı anlamında söylemiyorum. İstediğimizi çekmek açısından söylüyorum. Gönder gelsin. Bir kutu geldi. Hemen kutuya gidiyoruz. Hemen kutu kutu. 2 tane olmuş. Kutumuz 2 tane olmuş. Oh! Oh! Kötü şansa da kış kış dedik. Son. Aga be. 2 tane parçacık gönderdi ya sonda. Hemen bir günün ilkini çevirelim. Belki parçacık verir de maskarayı da yükseltiriz. Yok. Yok. Tabii ki de vermedi canım benim. Tabii ki de vermedi. Bak. Bak bak şimdi bak. Altın. Oo, elimdekiyle çok uyumlu olmadı mı? Bu geldi. Kullanmayacağım. Bu geldi. Sonra nerede benim zengin setim? Burada benim zengin setim. Kask bak şimdi. Fesimiz var. Bunda da fes olmadı sanki. Gözlüğümüz <laughs> var. Bir de kaskımız var. 3 tane tabii. Bak fesle bu böyle üf. Çantamız. Çantaya da bunu taktım mı? Bak. Bak. Tam bir zengin oldum ben. Ne oldum böyle ya? Arkadaşlar valla bir sürü şey çıktı. Ben o yüzden gayet bayram hediyemden çok çok mutluyum. Bayram hediyem için PUBG Mobile Türkiye'ye çok çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.